İşte üçüncü yöntem. Demin bahsetmiştim. Biri diğerinin katı olursa mesela işte. Biri altı, biri yirmi dört. Yani ortak paydada buluşmasına gerek yok. Zaten ikisinin ortak bir katı şu yirmi dördün kendisi oluyor. Yani torunla dede muhabbeti gibi. O yüzden şimdi ne yapacağız peki böyle durumlarda? Şöyle yapacağız. Tabii normalde şunu bir sadeleştirmek falan gerekir ama burada hani ona takılmayın siz. Yapmanız gereken şurada bunu dörtle genişletmek. Yani onun e, seviyesine çıkmaya çalışacak küçük olan. dört yaparız. dört artı dört bölü sekizden sekiz bölü sekiz yani bir olur burası. Bakın. Burada dörtte genişlettik her iki tarafında. İşte dörde sekiz oldu. Şuradaki gibi dörde sekiz oldu. Sonuçta bir olmuş oldu. Evet. Sayın Christopher'ın dediği gibi, yani onun filmdeki pasta, e, pastaları gibi orada da hatırlıyorsunuzdur. Yani bir e, sekiz parçayı dörde bölmüştük. ikiye bölmüştük. Onları toplarsak böyle sekiz bölü sekizden tam bir parça edecek. Çünkü bu bir yarımdı. Bu da bir yarım. Toplayınca iki yarım bir tam oluyor. Evet. Şimdi adım adım yapalım. Ee, zaten bir iki örnek önce de böyle bir adım adım yapalım vardı. Ortak olanları silin diyorduk. Burada dört kalıyor. Burada da hiçbir şey kalmıyor. Hani burada şey de diyebiliriz. Hani sonuçta iki, iki çarpı bir diye de düşünebilirsiniz. Çünkü bir şeyi bir ile çarpmak hiçbir şey değiştirmez. E o zaman bu tarafı dört ile genişlet, bu tarafı bir ile genişlet. Bir ki bir ile çarpmak biliyorsunuz ki etkisi eleman. O yüzden yazmaya gerek duymuyoruz bunu. Sadece bir tarafı dört ile genişletiyoruz. Mantığı oradan geliyor. Sıra sende sekize geçtik. Şimdi bakalım burada ne yapacağız? dört tabii ki iki ile genişleteceğiz. üç artı iki bölü sekizden direkt beş bölü sekiz olur. Burada da iki ile genişleteceğiz. beş artı iki bölü altı eşittir yedi bölü altı olur. Devam edelim. Burada da iki ile genişleteceğiz tabii ki. dört ile ikiyi çarpalım sekiz. beş de ekle on üç olacak. Yani on üç bölü on dört oldu. Burada da üçe genişletelim. Çünkü yedi ile üçü çarpınca yirmi bir oluyor. O zaman buradan on iki artı beş bölü yirmi bir eşittir on yedi bölü yirmi bir olur. Bunlar da sadeleşmez zaten. Şimdi on beşin iki katı. O zaman ne yapacağız? iki ile genişleteceğiz biz burayı. iki ile genişlettim. yedi artı altı bölü on olmuş olacak. Buradan da on üç bölü on diyebiliriz. Evet, bu sefer de üçe genişletiyoruz. beşi üçe genişlettim on beş olması için. dört artı üç bölü on beş eşittir yedi bölü on beş olur. iki ile genişlettik. üç artı iki bölü sekiz eşittir beş bölü sekiz olacak. Şurada arada eksi olacak. Yanlış yazılmış burası. Biz yine iki ile genişletelim. üç eksi iki bölü sekiz oldu. Buradan da bir bölü sekiz olur.
Tamam. O zaman burayı ne yapacağız? üçe genişleteceğiz. on üç eksi on beş bölü yirmi dört oldu. O zaman burası ne olacak? Eksi iki bölü yirmi dört olacak. Ki bu da kaç olur? Sadeleştirirsek. Eksi bir bölü on iki olur. Evet, burada da yine üçe genişletiyoruz. on beş eksi on üç bölü yirmi dört. iki bölü yirmi dört. Yani işaret farklı sadece. Onun dışında sayılar tamamen aynı. bir bölü on iki oldu. Burada da altı ile genişleteceğiz. üç kere altı on sekiz. Eksi beş bölü kırk sekiz oldu. on üç bölü kırk sekiz. Bunlar da zaten sadeleşmez. Böylece kalır. Şimdi burayı da yedi ile genişletiyorum. yedi eksi beş bölü kırk iki olacak. iki bölü kırk iki. Bu da bir bölü yirmi bir olur. iki ile sadeleştirirsek. yedi ile genişlettim altıyı. beş eksi yedi bölü kırk iki olur. Eksi iki bölü kırk iki. O zaman buradan da eksi bir bölü yirmi bir olacak. Şimdi burada şu ikisini sadeleştirebilirsiniz. Daha rahat olur. bir bölü on üç olacak. O zaman iki eksi bir olacak. iki eksi bir bölü on üç. Oradan da zaten direkt bir bölü on üç çıkar. Burada on iki ile altıyı genişletelim ki yetmiş iki olsun direkt. altı eksi beş bölü yetmiş iki eşittir bir bölü yetmiş iki oldu burası da. Evet, ikisinin önünde eksi var. O zaman ben ne diyordum? Yani daha rahat olsun diye payın önüne koyun. O zaman burada da şöyle bir yedi ile genişletelim burayı. Eksi on dört eksi bir bölü kırk dokuz olacak. Eksi on beş bölü kırk dokuz olur. Bunlar da zaten sadeleşmez. Böylece kalırlar. Şimdi burası dokuza genişletilecek. O zaman eksi sekiz eksi on sekiz bölü altmış üç olacak. Üst kısım ne oluyor? Eksi yirmi altı oluyor. Burası da altmış üç oluyor. Bunlar sadeleşir mi? Sadeleşmez. Böylece kalırlar. Güzel. Şimdi on üç ile yetmiş sekiz var. on üçün kaç katı yetmiş sekiz oluyor? altı katı. O zaman buradan altı ile eksi dokuz çarpalım. Kaç olacak? Eksi elli dört. Eksi dört bölü yetmiş sekiz olur. Burası da eksi elli sekiz bölü yetmiş sekiz olacak. Ha, bunları sadeleştirebilir miyiz? iki ile sadeleştirebiliriz. Burası kaç olacak? yirmi dokuz. Burası da kaç olacak? otuz dokuz. Eksi yirmi dokuz bölü otuz dokuz olur. Şimdi bunda da sadeleşecek bir şey var mı? Yok. O zaman mecbur. Şöyle genişletelim direkt. beşe genişlettim. Eksi altmış, eksi sekiz bölü altmış beş. Buradan eksi altmış sekiz bölü altmış beş olacak burası da. Bunlar sadeleşir mi peki? Sadeleşmez. Böylece kalır.
Evet. on üç, doksan bir var. doksan bir zaten pek çok insan asal sayı sanıyor ama değil. on üç ile yedinin çarpımı bu. on üç çarpı yedi yaptık. Eksi seksen dört artı dokuz bölü doksan bir olacak burası. Buradan da eksi yetmiş beş oldu. Ve doksan bir dedik. Bunlar sadeleşir mi? Sadeleşmez. Çünkü bu on üç ile yedinin çarpımı. O zaman bunun içinde de ya on üç olacak ya yedi olacak. Bakıyorum ikisi de yok. O zaman sadeleşmez zaten. Böyle de bir mantık yürütebilirsiniz. Buraya da kaç diyeceğim? yedi diyeceğim. Eksi yetmiş yedi artı on yedi bölü kaç oldu? seksen dört eşittir buradan. Eksi altmış bölü seksen dört. Ya iki ile e, sadeleşebilir ama ben burada direkt dört ile sadeleştireyim. Şöyle burası on beş olacak. Burası da yirmi bir olacak. Hatta daha da sadeleşebiliyor. Buradan şöyle yaparız. üçe bölersek beş, üçe bölersek yedi, beş bölü yedi. Evet, burada da bakıyoruz. Şöyle bir dört ile genişletelim. dört ile çarparsak on üç kaç olacak? Eksi elli iki artı dokuz bölü elli altı olur. Buradan da eksi kırk üç bölü elli altı olur. Sadeleşmez. kırk üç zaten asal. O zaman devam. Şurayı da beşe genişlettim. Eksi elli beş artı dokuz bölü yetmiş olur. Buradan da eksi kırk altı bölü yetmiş olacak. Bunlar sadece, sadece iki ile e, sadeleşebilir. yirmi üç oldu. otuz beş oldu. O zaman eksi yirmi üç bölü otuz beş olur cevap. Şimdi bir de bir tam sayıyla e, kesirli bir sayıyı toplayıp çıkarırken ne yapacağız? Ona bakalım. Şurada önümüzde bir örnek var. beşten e, üç bölü dördü çıkartmışız. Bunu nasıl yapacağız? Ya burada beşin altında görünmeyen bir bir vardır. Çünkü beş bölü bir deseniz de bir şey değişmeyecek zaten. Bunu direkt beş bölü dört, bir diye yazalım. Sonra dört ile genişletelim. Paydalar eşit olsun diye ortak paydada buluşturalım. O yüzden buradan yirmi eksi üç bölü dörtten on yedi bölü dört olacak. Bakın şurada da yazdığımız gibi. Burada dört ile genişlettik. Her iki taraf dört ile çarptık. yirmi bölü dört eksi üç bölü dört. Buradan da zaten on yedi bölü dört geliyor. Şimdi bunlarla ilgili biraz örnek yapalım. Hepsinin altında görünmeyen bir bir vardır. Çünkü bire bölünce bir şey değişmiyor biliyorsunuz zaten. üçe genişlettim. altı bölü üç eksi bir bölü üç olacak. Şöyle yazalım ortak paydada. Buradan da beş bölü üç olacak. Burayı da aynı şekilde bir dedik, dört dedik. on iki eksi bir bölü dört eşittir on bir bölü dört olacak. Yine bölü bir yazdık. beşe genişlettim. yirmi beş eksi iki bölü beş eşittir yirmi üç bölü beş. Şimdi burada belki kısa olarak şöyle de yapabilirsiniz.
altı ile beşi çarpın. Sonra aradaki işaret neyse eksi var burada. altı ile beşi çarp otuz, bir çıkar yirmi dokuz. Öyle de diyebilirsiniz. Artı olsaydı da burada işte bir ekleyecektik. Şimdi yapalım. otuz eksi bir bölü şu payda yine aynı olacak. yirmi dokuz bölü beş olacak. Niye böyle olacak? Çünkü zaten şuraya bir deyip burayı beşe genişletince aynı şey oluyor. Bak dikkat edin. altı ile beş çarpınca otuz olacak. Buradan da bir çıkaralım. Yine aynı sonuç oluyor. Şimdi aynısını yapalım. yedi kere beş otuz beş. üç çıkaralım. Kaç olacak? otuz iki bölü beş. Burada ne yapacağız? Yani bir şey değişmiyor aslına bakarsanız. Bu sefer tabii yedi ile beş çarpacağız ama e, eksi olacak. Önde eksi olduğu için yedinin. Eksi otuz beş. Yani üç eksi otuz beş bölü beş eşittir eksi otuz iki bölü beş olacak. Mesela bunda da aynısını yapalım. Eksi üç ile yedi çarp eksi yirmi bir. Sonra burada bir de artı var. Ya şurada görünmeyen bir artı olduğu için aslında bunu diyoruz. Ya şöyle de yazabiliriz bunu. Eksi üç artı bir bölü yedi. Şimdi böyle olursaydı ne yapacaktık? Eksi üç ile yediyi çarpacağız. Eksi yirmi bir oluyor. Sonra bir de bir ekleyecektik. Artı bir. Yani bu artı şu artı oluyor. O yüzden öyle. Yazalım aynı şekilde. Eksi yirmi bir artı bir bölü yedi. Eksi yirmi bölü yedi oldu. Ama yani kafam karışır falan diyorsanız direkt garanti olsun şöyle. Altına bölü bir yaz. Ee, yandaki payda, da, payda kısmındaki sayı neyse onunla genişlet. Hiçbir şey değişmez. dört eksi on beş bölü beş dedik. Eksi on bir bölü beş olur burası da. bir dedim. beş dedim buraya da. yedi eksi on bölü beş oldu. Eksi üç bölü beş olur burası da. Devam edelim. Eksi dört ile üçü çarptım. Eksi on iki artı sekiz bölü üç. Eksi dört bölü üç olur burası. Tamamdır. Burada da bölü bir dedim. dört de genişlettim. Ortak paydada buluşturduk. yedi eksi dört bölü dört. üç bölü dört olur o da. Burada da bir dedik. altı ile genişletelim. on bir eksi otuz bölü altı olacak. Buradan da eksi on dokuz bölü altı olur. Hadi deminki gibi yapalım. Şu ikisini bir çarpalım. Eksi otuz oldu. Sonra burada da artı on bir var. Eksi otuz artı on bir bölü beş. Eksi on dokuz bölü beş oldu burası. Şimdi her ikisinin önünde de eksi var. O zaman ne yapacağız? Yani şu ikisini gene bir çarpalım. Şu eksileri genelde payın önüne atın diyorum. Ben daha rahat oluyor. O zaman eksi elli dört eksi beş bölü altı eksi elli dokuz bölü altı oldu. Peki onu klasik yöntemle yapsak nasıl yapardık? Yani sonuçta çıkar daha doğrusu. Bakalım bölü bir dedik. altı ile genişlettik. E ne olmuş olacak burası da? Eksi elli dört eksi beş oluşuyor. Çünkü eksiyi ben şeyin önüne attım. Pay kısmının önüne attım. altı oldu. Yine elli dokuz bölü altı oldu bakın. Aynı şey.
O zaman burada da şöyle yapalım. Eksi seksen, eksi dokuz bölü sekiz, eksi seksen dokuz bölü sekiz. bir dedim, dokuz dedim. Eksi doksan dokuz, eksi on üç bölü dokuz. Buradan da eksi yüz on iki bölü dokuz olmuş olacak. Bu üçe bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman böyle kaldı. Sayılar büyüyor iyice. bir, dokuzla genişlettim burayı. O zaman eksi yüz sekiz, eksi on yedi bölü dokuz olacak. Buradan da eksi yüz yirmi beş bölü dokuz olmuş olur. Evet, on sekizinci soru. Bunda da hadi şöyle yapalım. Şu ikisini çarpalım. Eksi yüz otuz. Sonra bir de şuradan eksi yedi dedim. Eksi yedi bölü on. Eksi yüz otuz yedi bölü on olmuş oldu.